Asr-ı Saadetten Rahmet Esintileri programı hazırlayan ve sunan araştırmacı yazar Aliye Satılmışoğlu.
Evet sevgili dostlarımız, Asr-ı Saadetten Rahmet Esintilerinin ikinci bölümünde yine birlikteyiz. Değerli dostlar, programımızın ikinci bölümüne Nur Suresi on bir, on iki ve on üçüncü ayeti kerimelerle girdik. Evet, bu surelerden de anlaşılacağı gibi bugün bu hafta e, konumuz İfk olayı. Değerli dostlar, İslam tarihinde İfk olayı olarak geçen ve bu olaydan sonra e, Allahu Teala tarafından indirilen Nur Suresi on bir, on iki, on üç ve yirmi beşinci ayet-i kerimeye kadar değerli dostlar, bu olayla, İfk olayıyla ilgili olarak inmiştir Nur Suresinin bu ayeti kerimeleri. Değerli dostlar, İfk olayı ne zaman nerede geçmiştir, hangi olaydan sonra geçmiştir? Şimdi birlikte bu konuları hasbihal edeceğiz inşallah. Değerli dostlar, şimdi hep beraber Asr-ı Saadet'in beşinci yılına, hicretin beşinci yılına doğru uzanacağız. Bakalım o günlerde neler olmuş, neler yaşanmış. Evet sevgili Hedef Radyo dinleyicileri, Hicretin beşinci senesinde Mustalik oğullarının reisi Haris bin Ebu Dırar, Peygamber Efendimizle çarpışmak için pek çok adam toplamıştı. Onları silahlandırarak Medine üzerine yürüyecekti. Bu haber sevgili Peygamberimize ulaşınca hemen yedi yüz kişilik bir birlik ile Mustalık oğullarına karşı sefere çıkıldı. Müreysi kuyusu başında karargah kuruldu. Önce Mustalık oğulları İslam'a davet, İslam'a davet edildi. Değerli dostlar, bu bir gelenekti. Efendimiz böyle olmasını arzu eder ve e, emrederdi diğer komutanlara da, eğer bir e, gazaya gidilmişse önce gaza yapılacak olan kişilerle kabilelere, kabilelere İslam'a davet edilirdi bu kişiler ve kabul ederlerse ona göre muamele edilir. Kabul etmezlerse de e, savaşa girilirdi. Mureysi kuyusu başına gelen İslam ordusu burada karargah kuruldu, kurdu ve e, adet o gereği önce Mustalık oğulları İslam'a davet edildi. Mustalik oğulları değerli dostlar kabul etmediler ve ok atıp savaşı başlattılar.
Resulullah Efendimizin hep birlikte aniden hücuma geçiniz emri yerine getiren ashab-ı kiram, Mustalik oğullarından o anda o on kişiyi öldürdü. Kabile reisi kaçarak canını kurtarmış oldu. Değerli dostlar, burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir başkomutan olarak, bir savaş stratejisti olarak yine bize örnek olduğunu ve o feraset gereği, kendisine var olan feraset, inisiyatif gereği savaşı nasıl İslam ordularının lehine çevirmeyi bildiğine dair çok güzel bir örnek daha görmüş oluyoruz. Evet, kabile reisi kaçarak canını kurtarmış. Fakat kızı Berre ve kabilesinden altı yüz kişi esir düşmüştü İslam ordusuna. Ganimetler paylaştırıldı. Berre, Peygamber Efendimizin huzuruna çıkıp hissesine düştüğüm sahibimle dokuz altın karşılığında hürriyete kavuşmam için anlaştım. Bana yardım ediniz, dedi. Peygamber Efendimiz merhamet buyurarak onun bu arzusunu yerine getirip satın aldı o sahabiden ve sonra azat edip hürriyetine kavuşturdu. Sevgili Peygamberimizin İslam'ı tebliği ile Müslüman oldu Berre. Onun Müslüman olmasına son derece sevinen alemlerin efendisi sevgili Peygamberimiz mükafat olarak nikahıyla şereflendirdi. Bunu gören Eshab-ı Kiram'ın radıyallahu anhum hepsi de biz Resulullah'ın ailesi olan annemizin akrabasını hizmetçi olarak kullanmaktan haya ederiz dediler ve esirleri azat ettiler. Bu nikah yüzlerce esirin azat olmasına sebep oldu değerli dostlar. Sevgili Peygamberimiz mübarek zevcesinin Berre ismini Cüvey, Cüveyriye radıyallahu anha olarak değiştirdi. Hazreti Cüveyriye validemiz için Hazreti Ayşe annemiz şöyle söylemişlerdir. Ben Cüveyriye'den daha hayırlı, daha bereketli bir kadın görmedim. Ayşe annemiz Hazreti Cüveyriye için böyle söylemişlerdir. Değerli dostlar, İslam ordusu zaferle nurlu Medine'nin yolunu tutarken etraftaki müşrik kabilelerinin gözleri korkmuş, Müslümanlara saldırmaya cesaret etmenin ne kadar tehlikeli olduğunu anlamışlardı.
Evet değerli dostlarımız, dönüş yolunda bu zafer e, savaşılmadan e, Müslüman ordusundan da değerli dostlar bir kişi şehit olmuştu. E, bu e, zaferden sonra dönüş yolunda münafıklar araya fitne sokarak değişik olaylar yaşanmasına sebep oldular. Evet değerli dostlar, hatırlanacağı gibi Medine'de hicretten sonra münafıklar türemişti. Mekke'de böyle bir olay yoktu. Münafıklar yalan söylerler, e, adaletli olmazlar, inanmış gibi görünürler fakat inanmazlar. Verdikleri sözde durmazlar, tartıştıklarında veya başka konularda da haksızlık yaparlar ve kendisine, kendilerine asla güvenilmez, her vesileyle ihanet ederlerdi. Amaçları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yükselen İslam nurunu düşürmek, yok etmek ve tamamen ortadan kaldırmaktı. Bu uğurda müşriklerle de anlaşma yaparlar, Yahudilerle de anlaşma yaparlar. Efendim ashab arasında da fitne ve fesata sebep olacak, onlara birbirine düşürecek olaylarla da baş, olaylarda başrol oynarlardı. Bunların başı da, münafıkların başı da değerli dostlar Abdullah İbni Übey'di. Geri dönüşte Beni Müstalik gazasından e, geri dönerken, Medine'ye geri dönerken e, Hazreç ve Evs kabilelerini birbirine düşürdüler ve neredeyse bir savaş patlak verecekti. Bu şekilde Efendimizin dirayeti ve ferasetiyle bu önlenmiş oldu. Ayrıca dönüş yolunda yaşanan ikinci hadisede değerli dostlar Hazreti Ayşe annemizle ilgilidir. Bu olay e, İslam tarihinde İfk olayı olarak geçer değerli dostlar ve başta da söylediğim gibi e, Nur suresinin on bir ve yirmi beşinci ayeti kerimelere kadar olan ki e, ayeti kerimelerin inmesine vesile olmuştur. Bu özelliğiyle de oldukça önemlidir. Değerli dostlar, ifk bir başkasına bir suçu bir başkasına yıkmak, yüklemek anlamına geliyor. Peygamber Efendimiz çıktığı seferlere eşlerinden kurayla belirlediği birini de yanına alırdı. Bu sefer de yanında Hazreti Ayşe vardı. Medine e, yolunda ordunun konakladığı bir yerde Hazreti Ayşe annemiz ihtiyacını görmek için konaklanan yerden uzaklaştı. Dönüşünde kardeşine ait olan veya annesinin düğün hediyesi olarak verdiği e, gerdanlığı e, değişik rivayetlerde de öyle geçmekte, düşürdüğünü fark eder, hemen geri dönerek onu aramaya koyulur.
Evet değerli dostlar, o dönemlerde deve üzerinde insanların, özellikle kadınların rahat yolculuk yapabilmeleri için hazırlanan ve hevdeç denilen üstü kapalı mekanlar vardı. İnsanlar hevdece bindirilir. Daha sonra da üç dört beş kişinin yardımıyla hevdeç yukarı kaldırılarak devenin üzerine bağlanır ve mola yerine kadar insanlar yoluna devam ederlerdi. Ayşe validemiz de hevdece bindirilmiş, konaklama yerine kadar böylece yolculuk yapmıştı. Ee, biraz önce de söylediğim gibi orada ordu konakladığında içinde onun bulunduğu hevdeç çözülerek devenin sırtından indirildi. Ayşe annemiz dışarı çıkarak Efendimizin ihtiyaçlarını gidermek için hazırlık yapmıştı. O gün de yine bu şekilde olmuştu. Ee, Ayşe annemiz ihtiyacını görmek için konaklanan yerden uzaklaştığında ve geri döndüğünde e, o, o arada ordu hareket emri almıştı değerli dostlar. Seferde Hazreti Ayşe'nin içinde yolculuk yaptığı bu e, biraz önce de tarif ettiğim gibi hevdeci görevliler kaldırdıkları gibi devenin üstüne koymuşlardı. Hazreti Ayşe annemiz zaten küçük bir bünyeye sahipti ve zayıftı. İçinde olup olmadığını fark etmediler bile. Hazreti Ayşe gerdanlığı bulup döndüğünde şaşırdı kaldı. Ordu hareket etmişti. Bir yere oturarak benim olmadığımı anlar ve almaya gelirler herhalde diye düşündü. Resulullah bir askeri uygulama olarak ordunun konakladığı yerden hareket etmesinden sonra birkaç kişiyi artçı olarak gönderir, kalan ve unutulan herhangi bir şey varsa aldırırdı. Bu amaçla görevli olan Safvan bin Muattal konak yerini dolaşırken Hazreti Ayşe'yi gördü, onu tanıdı ve şaşırarak İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Devesini getirdi, sırtını döndü. Hazreti Ayşe deveye bindi, kendisi de yaya olarak orduya kavuşmak için hareket etti. Safvan ile beraber Hazreti Ayşe'nin geldiğini görenler şaşırdı. Münafıklar, değerli dostlar, yine münafıklığın alameti olan e, zihniyetlerini ortaya koydular ve hemen yalan ve iftiraya şartlanmış dillerini konuşturmaya başladılar. Bu münafıklar için bulunmaz bir fırsattı. Böyle şeyleri asla kaçırmazlardı. Evet, Medine'ye gelindiğinde bu hadise tam bir skandala dönüştü. Tüm Medine çalkalanmaya başladı bu haberle. İftiracılar sağda solda Hazreti Ayşe'nin ordunun geride kalmasını kötüye yorumlayarak iftira olarak yaydılar.
Maalesef Müslümanlardan da Miftah bin Esase, Hasan bin Sabit, Hamne binti Cahş bu dedikoduya inanmışlardı ve meclislerinde konuşuyorlardı. Allah Resulü buna asla inanmıyor, ancak bir insan olarak ortalıkta dolaşan bu sözden ister istemez etkileniyordu. Hazreti Ayşe'yi boşayıp boşamama konusunda bazı kimselerle istişare etti. Üsame bin Zeyd, Hazreti Ümmü Eymen'in ve Haris bin Zeyd'in oğludur değerli dostlar. Müslümanların sözüne itibar, düşmanların sözüne itibar etmemesini söyledi. Annesi Ümmü Eymen de benzer şeyler söyledi. Ailenin yardımcısı Bureyde, vallahi Ayşe'nin iyiliğinden başka bir şey bilmiyorum. Benim tek şikayetim hem hamur yoğurdukta, ben hamur yoğurduktan sonra ona hamuru beklemesini söylediğim halde onun uyuyakalması ve kuzusunun gelip hamuru yemesidir. Başka hiçbir şikayetim yoktur, dedi. Evet değerli dostlar, Hazreti Ayşe Medine'ye gelir gelmez hasta olmuş, pek kimseyle görüşememişti. Bu yüzden hiçbir şey duymamıştı. Bir gece Miftah'ın annesinin yardımı ile ihtiyaç için dışarı çıktı. Yolda ayağı elbisesine takıldı ve düşer gibi oldu. Buna üzülen Ümmü Miftah, Allah Miftah'ı kahretsin dedi. Hazreti Ayşe, Miftah'ın annesinin oğlu için böyle konuşmasına sitem etti. Miftah savaşlara katılan bir Müslümandır. Onun için niye böyle söyledin deyince Miftah'ın annesi dedikoduları kendisine oracıkta anlatıverdi. Bunları duyan Hazreti Ayşe çılgına döndü. Kendisi hakkında nasıl böyle düşünürlerdi? Bir türlü anlam veremiyordu. Bir Müslüman bunu niçin inanırdı, nasıl inanırdı? Demek Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine biraz soğuk davranmasının sebebi buydu. Efendimiz'den tedavisine annesinin yanında devam etmek için izin istedi ve izin alınca da babasının evine gitti. Değerli dostlar, Hazreti Ayşe annemizin gözyaşları hiç dinmiyordu. Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyordu. Günler ve geceler boyu ciğerleri sökülürcesine hıçkırıklarla ağlıyordu. Gözlerine uyku girmiyor, olanları bir türlü kabullenemiyor, Allah'tan gelecek bir müjde ile temize çıkmayı bekliyordu. Allahu Teala'ya sığınmıştı sadece.
Bu arada eşi sevgili peygamberimizin şu sözleri kendisini daha da perişan etti. Ey Ayşe, senin hakkında şöyle şöyle söyleniyor. Günahsız ve masum isen Allah seni temize çıkaracaktır. Yok eğer bir günah işlemişsen Allah'a tövbe et, bağışlanma dile. Bu sözler üzerine şunları söyler sevgili Ayşe annemiz. Vallahi ben size masum olduğumu söylesem ki masumum, inanmazsınız. İtirafta bulunsam işlemediğim bir günahı tasdik edersiniz. Ben bugün Yakup peygamberin dediği gibi söylüyorum. Artık benim üzerime düşen güzel bir sabır göstermektir. Söylediklerinize karşılık ancak Allah'ın yardımına sığınıyorum. Evet değerli dostlarımız, bu diyalogdan kısa bir müddet sonra vahiy geldi. Değerli dostlar, bakın o vahiy geri geliş anını sevgili Ayşe annemiz nasıl anlatıyor. Henüz Resulü Kibriya Efendimiz yerinden kalkmamıştı. Ev halkından da hiç kimse dışarı çıkmamıştı. O anda vahiy geldi. Resulullah'ı vahyin ağırlığı ve şiddetinden terlemek gibi vahiy alametleri bürüdü. Nitekim vahiy sırasında kış günleri gibi kendisinden inci tanesi gibi ter döküldü. Resulullah'ın üzerine elbisesi örtüldü. Başının altına da deriden bir yastık konuldu. Vallahi ben ne korktum ne de aldırış ettim. Çünkü o fenalıktan uzak olduğumu ve Allahu Teala'nın bana zulmetmeyeceğini biliyordum. Annemle babamın ise halkın ağzına dolaşan dedikodular Allah tarafından doğrulanacak diye korkularından ödleri kopuyor, cansız düşüvereceklerini sanıyordum. Vahiy hali, hali Resul-i Kibriya Efendimizin üzerinden kalkınca sevincinden gülüyordu. Hazreti Ayşe'ye, müjde ey Ayşe, Yüce Allah seni kesin olarak tebriye etti. Yapılan iftiradan beri ve uzak kıldı, dedi. Hazreti Ebu Bekir de son derece sevindi. Yerinden kalkıp kızı Hazreti Ayşe'nin başını öptü.
Asr-ı Saadetten Rahmet Esintileri programı hazırlayan ve sunan araştırmacı yazar Aliye Satılmışoğlu.